Arkadaşlar şimdi size çok hızlı bir şekilde EYT başvuru işlemini E-Devlet üzerinden SGK'lara gitmeden nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi başlıyoruz. İlk önce E-Devlet'ten giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar şuradaki arama çubuğuna gelir yazıyoruz. Şu ikinci seçenek gelir aylık ödenek talep belgesinin verilmesi. Bunu seçiyoruz. Talep bulunmamaktadır diye ekrana uyarı geliyor. Buradan yeni başvuru diyoruz şu yukarıda gördüğünüz ekrandan. Tahsis talep türünü yaşlılık aylığı diyoruz. Sigortalı türünü seçebilirsiniz. 4A ya da 4B ya da emekli sandığı duruma göre ekranınızda çıkar. Ben 4A'yı seçiyorum. Başvur diyorum. Burada kimlik bilgileri geliyor. Ödemenin yapılacağı banka bilgisini seçiyorsunuz buradan. Ben kullandığım bankayı seçiyorum. Şubemi yazıyorum buraya. Şubenin adını yazmanız yeterli. Şuraya cep numarası bilgisini yazıyorsunuz. Bu alt kısma mail adresinizi, buraya da açık adresinizi yazıyorsunuz. Benimkinde adres gelmedi. Alta adresimi yazıyorum. Şurada yabancı ülkelerde geçen hizmetler. Aylık alıyor mu? Alıyorsanız evet. Almıyorsanız hayır. İlerle diyoruz. Evet, bu ekrana kadar geldik. Burada diyor ki işleminizi Sosyal Güvenlik Kurumu kayıtlarına işlenecektir. İşleminizi onaylamadan önce tekrar kontrol ediniz. İşleminizi onaylamak istiyor musunuz? Eğer bilgilerinizi doğru olarak doldurduğunuzu düşünüyorsanız, yani telefon, mail bilgisi, adres bilgisi, banka adı ve şubesi doğru bir şekilde doldurduğunuzu düşünüyorsanız buradaki başvuru tuşunu tuşlamanızla birlikte bağlı olduğunuz Sosyal Güvenlik Kurumu'na emeklilik başvurunuz iletilmiş olacaktır arkadaşlar.